Aa,
Bunları böyle çıkartıyoruz.
bunu sana kim aldı? Çok güzel, çok beğendim.
Doktor bana hediye etti.
Aa, teşekkür ettin mi kızım?
Evet. Sonra bebeğimi çirkin yapmışlar. Bebekliğini çirkin yapmışlar.
Evet.
Kollarını takmış.
Aynen, biz takarız ama.
Evet.
Peki bunlar ne işe yarıyor? Bana gösterir misin biraz?
Tamam.
Hmm, o tornavida mıymış? O da çivi galiba. Evet.
Bunlar da zıkalıyor yani. Bunlar.
Evet arkadaşlar, Ecrin'in çok güzel bir oyuncağı var.
Evet.
Doktor ona üç tane seçenek verdi. Bebek de vardı, çanta da vardı ama o bu aletleri istedi.
Evet.
Çünkü evde çok bebeği var, o yüzden istemedi. Kutuna bakabilir miyim? Kutun nasılmış, güzel miymiş? Hmm, çok tatlı.
Hem de bak burada şimdi müzik, şimdi makine var.
Hmm, çok beğendim.
Bu yapışkan.
Evet.
Büyük bir yapışkan. Sonra da küçük yapışkan.
Evet, orada da küçük.
Ama onu çirkin yapışkan.
Onu çirkin yapıştırmışlar, doğru söylüyorsun.
Çirkin yapışkan.
Ee, peki sen iyileştin mi?
İyileşmedim.
Hala iyi değil misin?
Eh.
Bence iyileştin gibi sanki. Biraz daha iyisin.
Yok.
Çıkalım mı hastaneden?
Ee,
Neden?
çünkü ben iyileşmedim.
Ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ecrin iyileşmeden hastaneden çıkmak istemiyor. Çünkü iyileşmeden çıkarsak yine hasta olursun değil mi kızım?
Evet.
O yüzden çocuklar hiç ağlamasın.
Neden ailesi?
Hastane ağlamasına gerek yok değil mi çocukların? Çünkü hastane kötü bir yer değil. Çok iyi bir yer.
Evet.
İnsanı iyileştiriyorlar. Sonra insan öksürüyor falan, ilaç veriyorlar. Hemen iyileşiyorsun. Ama evdeyken çok hasta oluyorsun. O yüzden hastaneye gelip iyileşmemiz lazım.
Evet.
Benim kızım hastaneyi çok seviyor.
Evet.
Doktor ablalarını çok seviyor. Doktor ablaları ona her defasında hediye veriyor değil mi?
Evet, ona iyi.
Sonra iğne yapıyorlar ama bir şey olmaz değil mi kızım? İğne azıcık acıyor. Hiç acımıyor hatta.
Ama bir
Birazcık acıyor.
Birazcık beni ağlattın.
Birazcık ama.
Ama birazcık.
Evet, birazcık sadece. Bir şey olmaz değil mi kızım?
Evet.
İyileşmen için yapıyorlar.
Anne sen bunları yap. Ben tornavidaları aç. Olur mu?
Olur.
Hadi.
Dur yapalım bakalım. Evet, size gösterelim. Bu çivi. Çiviyle böyle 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 döndürüyoruz. Bunu da koyalım. <clears throat> Bu da çivi.
Bu, bu da.
Ben şimdi bunları bağlayacağım. Ecrin de tornavidayla açacak.
Evet.
Bakalım Ecrin nasıl yapacak?
Bu da var, var, bu da var.
Evet, şöyle yapalım.
Bunu ben açıyorum.
Son. Sen de tornavidayla açacaksın ya kızım. Hı.
Şimdi açıyoruz.
Evet, şimdi bakın çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bak çekiyorum.
Aa!
Çıkmıyor.
Ama bu sağlam değil.
Dur, fazla sıkmamışım bunu. Dur buna da sıkayım biraz daha.
Bunu, bu da sağlam değil.
Şimdi Ecrin açsın tornavidayla. Hadi.
Sağlam değil. Buna sağlam değil.
Sen açtın çünkü elinle. Elini açma. Evet. Şimdi hadi tornavidayla aç bakalım. Tabii bir el,
Evet arkadaşlar.
bir elinde bant var. Evet arkadaşlar. Nasıl açılıyor? Güzel açılıyor mu kızım?
Evet.
Evet. Böyle çeviriyoruz.
Olmamış.
Olmamış. Daha açılmamış. Gördüğünüz gibi Ecrin çekmeye çalıştı erkenden ama açılmadı. Çünkü bayağı bir çevirmesi lazım.
Şimdi.
Aferin kızım.
Şimdi bunu da yap. Bak bak.
Bak bak gelmiyor gördüğünüz gibi.
Bak bu da, bunlar da çalmıyor.
Evet şimdi, şimdi hadi.
Vallahi sıkışmış.
Şimdi tornavidayla anca açılır. Yoksa açılmaz.
Evet, elim yapıyorum bakın. Olmuyor.
Şimdi el tornavidayla açacak. Hadi bakalım. Çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Çok çevirmeliyiz.
Çeviriyoruz.
Yoksa açılmaz.
Evet.
Bu beni soymadanla açılıyor.
Hadi kızım. Bakalım Ecrin kaç dakikada açacak bunları. Hemen. Aa, açılmadı hala.
Evet arkadaşlar. Aa, tornavidadan uçtu ya.
<laughs>
Ne diyorsunuz? E, e, e.
Olmaz. Ama vurmayalım. Hemen açılman lazım. Yoksa yarışı kaybedersin. Kızım çabuk ol. Çevir, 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 çevir. Aferin kızım.
Bunlar kaldı.
Son. Son iki tane kaldı. Hadi Ecrin. Başaracaksın. Tek elle açıyor ve ters elle.
Bak, e, e, olmuyor valla.
Olacak olacak şimdi. Çevir, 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 çevir.
E, Anladı ya. Şimdi olacak. Aa.
Aferin kızım. Tebrik ederim.
Şimdi bir tane kaldı.
Son bir tane. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Benim kızım çok akıllı. Aferin Ecrin.
Ay.
Olmadı mı?
Oldu.
Oldu. Tebrik ederim.
Bir daha yapacağım. Bir daha.
Evet ama bu çekimimiz buradan bitsin.
Bu son, bu son. Şimdi bu son.
Son kez bize bence bir şarkı söyle, sonra kapatalım, olur mu?
Bir daha yapacağım sonra.
Lütfen. Tamam, hepsini bir daha kapat o zaman.
Ben kapatamıyorum ki. <coughs> Tane bir daha var. Burada da var.
Bize şarkı söylesene birazcık. Neden? Sesin güzel değil mi senin?
Yok, sesim yok.
Nasıl yok? He, hasta olduğun için mi sesin yok? Var var. Senin çok güzel bir sesin var. Mesela bize ne söyle? Hmm,
Bak. Şurada da.
mesela kutu kutu pense söyleyebilirsin ya da o piti piti olabilir. Ama çocuklar da öğrensin diye kızım. Bakalım Ecrin biliyor mu diyorlar.
Beni beni konuştuk. Pencereye kalmıştık. Aldım böyle ikiyi. Git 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 öpsün diye. Pırpıran canlanmış. Eli baş başkanmış. Şimdi bunu yapacak.
Aferin kızım.
Şimdi bunu. Olmadı. Ya, çıkmıyor ya.
Çıkmıyor çünkü ben çok sıkı bağladım. Evet, bir daha açıyoruz. Her şeyi öğrensinler.
Sonra video bitsin.
Evet.
Sonra arkadaşlarımıza bay bay diyelim, bir de öpücük atalım.
Tamam. Sonra bay bay yapıp bir de öpücük atacak Ecrin.
Bye.
Aferin kızım. Hadi bir daha çabuk hızlı hızlı yapman lazım hemen.
Elim ağrıdı ya.
E kızım boşuna kendini yordun. O zaman hadi bay bay yapalım o zaman, kendini yorma.
Ee, bitmedi bitmedi.
İlla bitireceksin yani. İnatçı seni. Aferin. İki.
Bunu buraya koyuyoruz.
Kaldı. Şimdi üçüncüyü aç bakalım.
Düşüyor düşüyor.
Şimdi üçü aç bakalım.
Şimdi bunlar kaldı, iki tane kaldı, böyle kaldı. Bunları böyle açtık.
Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Köpek.
Ve
Köpek. Miyav.
ne çıktı?
Köpek.
Çocuk T V'de. Ecrin bir de ayrıyeten televizyon da izliyor tabii. Hastanedeyiz, sıkılıyor malum.
Şimdi bir tane kaldı.
Evet, hadi onu da aç bakalım. Aferin kızıma.
Çok zor. Bunu açmaya çok zor.
Evet.
Topu yiyor, topu yiyor valla.
Bakayım.
Bu yeri var.
<laughs> Topu yiyor değil mi?
Çünkü
Ama o topla oyun oynuyor, yemiyor. Hadi aç kızım, seni bekliyorum. Hadi canım, hadi benim prensesim, hadi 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 hadi. Haydi Ecrin, haydi Ecrin, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi bitti. Aferin kızım, tebrik ederim.
arkadaşlar videomuzu kanalıma abone unutmayın. Size video açıyoruz. Sonra bye bye.
Teşekkür ediyoruz şimdiden. Çok sağ olun.